Evet sevgili çiçeği takipçileri, yeni bir paylaşımda daha sizlerle beraberiz. Bugünkü e, paylaşımımızda incir ağacına e, sulu köklendirme yapacağız. Su ile köklendirme nasıl yapılır ağaç dalında? Bunu uygulamalı olarak göreceğiz. Biliyorsunuz incir ağacı kesip toprağa dikmekle veya e, suya koymakla köklenebilen e, bir ağaç. Bunu şimdi e, su köklendirme ile yapacağız. Şöyle bıçağımızı karşıdan geçiriyoruz ve yukarıya doğru kesik atıyoruz arkadaşlar. Dalımız ne kadar uzun olursa köklenmesi de o derece fazla olacaktır. Bu nedenle biraz uzun tutacağım. Yani yaklaşık on santim kadar olması yeterlidir. Evet, yaklaşık on santim kadar dalımızı kestik. Bu kadar yeterlidir. Şöyle görüyorsunuz. Şimdi şişeye geçelim. Şimdi şişeyi şu dala geçirebilmek için arkadaşlar şuradan kesim yapacağım ve çok küçük bir parçasını alacağım dalın rahat girmesi için. Bakın görüyorsunuz, dalın gireceği şekilde bir, e, bir parçasını aldım ve şimdi de dalımızı şişeye yerleştirelim. Evet. Evet arkadaşlar, şişemizi de geçirdik. Şimdi şişemizin sabit kalması için onu bağlıyoruz. Şişemizi bağladık, sabitledik. Şimdi de e, biliyorsunuz ki köklenme karanlık e, ortamda oluyor arkadaşlar. Daha çok karanlık ortamda köklenme daha güzel oluyor. O yüzden alüminyum folyo ile şişemizi sarıyorum. Karanlık bir ortam oluşması için güne-, güneş ışığı almaması gerekiyor. Evet. Alt tarafından ve üst tarafından hiç ışık almaması gerekiyor. Şimdi de suyumuzu dolduralım. Taşıncaya kadar dolduruyoruz.
Evet, suyumuzu da koyduk. Kapağını kapatıyoruz. Eksildiği takdirde buradan kontrol edip tekrar e, ilave edebiliriz üzerine. Ağız kısmını da şöyle saralım. Evet, şimdi tekrar bağlıyoruz. Hem folyo düşmemesi için hem de şişemizi sabitlemek için tekrar bağlıyorum. Evet. Su köklendirme bu şekilde arkadaşlar. Yaklaşık iki hafta veya üç hafta içinde sonuç e, alacağımızı ümit ediyorum. Daha sonraki e, gelişimden tekrar e, video çekerek sizleri e, haberdar edeceğim. Bir sonraki e, köklendirme aşamasında buluşmak üzere. Evet arkadaşlar, havada sulu köklendirmenin şimdi sonucunu göreceğiz. Yaklaşık üç hafta kadar bir süre geçti. Bunu biliyorsunuz alüminyum folyo ile sarmıştık biz. Fakat bahçede küçük yavru kediler olduğu için buraya tırmanarak bunu her seferinde patilediler ve alüminyum folyoyu artık bu hale getirdiler. Ben de bir daha sarmadım. Tabii ki alüminyum folyo olsa köklenme daha fazla olurdu ve daha hızlı olurdu. Ama gene de şöyle dışarıdan gördüğümüz kadarıyla köklenmeler oluşmuş. Şimdi hep beraber şişeyi çıkararak köklenmeyi görelim. Dala sabitlediğimiz ipleri şöyle çözüyoruz. Evet arkadaşlar, köklerin zarar görmemesi için çıkarırken ben şişeyi kesiyorum. Çünkü sadece dalın gireceği şekilde bir yarık açmıştık. Şimdi oradan çıkarmaya kalktığımız takdirde kökler zarar görecek. O yüzden şişeyi kesiyorum.
Evet, şöyle köklenmeyi görüyorsunuz. Yaklaşık üç hafta kadar bir sürede bu şekilde köklenme oldu. Siz de herhangi bir e, yapmak istediğiniz ağaçtan köklendirmek isterseniz bu şekilde bu yöntemle e, bir köklendirme yapabilirsiniz ve daha sonra bunu e, şu alt kısımdan keserek istediğiniz yere dikebilirsiniz veya herhangi bir e, saksıya, büyük bir saksıya dikerek e, orada da bekletebilirsiniz. Ben şu anda bunun kesimini yapmayacağım. Tekrardan e, yerine şişeyle bırakıp, çünkü üzerinde meyveler olduğu için bakın dalın ucunda meyveli bu dal. Şu anda bunu e, kesmek istemiyorum. Biraz daha köklensin. Meyveleri bittikten sonra, döküldükten sonra bunu kesip dikmek istediğim yere veya herhangi bir e, saksıya alıp dikim işlemini e, yap yapacağım. Evet arkadaşlar, ben bunu aynı şekilde e, limon ağacında, hatta e, turunç var. Turunç ağacında tekrar yapıp bu şekilde bir e, sonuç elde etmeyi bekliyorum. Ve limonda da yaptığım takdirde bu şekilde e, limon ağacında sahip olmuş olacağız. Hatta e, begonvilimiz var. Biliyorsunuz begonviller çok güzel e, bir e, bitki. Muğla tarafında e, Akdeniz yöresine ait e, çoğu evlerin önünde sarmaşık türü bir e, çiçek ve adeta e, gelinliğini giymiş gibi bir e, görünüm oluyor ve onu da bu şekilde çoğaltmayı düşünüyorum arkadaşlar. Begonvil'de bu şekilde yaptıktan sonra tekrar sizlerle e, bir e, video çekerek paylaşmak isterim. Begonvil'de de güzel sonuçlar alınacaktır. Siz de herhangi bir e, ağaçta yapmak istediğiniz köklendirmeyi bu şekilde yaparak istediğiniz bir yere e, dikimini yapabilirsiniz. E, aşı yapmaktan daha basit bir uygulama. Tabii ki aşı da yapılabilir ama görüyorsunuz ağacın birebir tıpkı kopyası gibi bir e, uygulama oluyor arkadaşlar. Yani ağaçtaki meyvenin birebir aynısını alabilirsiniz bu şekilde. Biliyorsunuz e, meyvelerin çekirdeklerinden e, üretmiş olduğumuz fidanlar genelde aynı e, meyveyi vermiyor. Özellikle limon gibi e, bitkiler meyvelerden çekirdekten ürettiğiniz takdirde ya meyvesi olmuyor veya e, turunç türü bir e, meyve oluyor. Yani mandalin e, limon karışımı bir şey oluyor. O yüzden bu kesin ve net bir sonuç arkadaşlar. Bu uygulamayı yaparak sizler de istediğiniz ağaç türünü çoğaltabilirsiniz. Evet, kanalımızda yüzlerce çeşit e, çiçek hakkında videolarımız mevcuttur. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Bildirim butonunu da açarsanız arkadaşlar bir sonraki e, paylaşacak olduğumuz videolardan da haberdar e, olabilirsiniz. Sormak istediğiniz sorularınızı e, videonun altına yorumlar kısmına yazarsanız size en kısa sürede e, cevap vermeye çalışacağım. Bir paylaşımın daha sonuna geldik. Bir sonraki paylaşımlarda görüşmek ve buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.